Allah yarattı. Bakınız, subhanallah, bu kadar Allah nimet yarattığı için, insan için. Oysa insan şu kadar bir, bir, bir yemekle doyuyor değil mi? Midesi şu kadar. Filin midesi kaç? Ne kadar büyük? Fil, deve, öküz, onlar otla. Deve dikenle, öküzler otla doyuyor. Ama insan çeşit çeşit, enva'i çeşitler Allah ona yarattı. Oysa midesi bu kadar. Bu Yüce Allah insana ne kadar değer verdiğini gösteriyor. Ve lekad halaknal insane fi ahseni takvim Allah diyor. En güzel mertebede biz insanı yarattık Allah diyor. Ama sonra elhamdülillah <clears throat> radadnahu esfel safilin, onun cehennemin en alt tabakasına indirdik. Niçin? Çünkü Allah ortak koştu. Sakın öyle insanlardan olmayın. Rabbim Tebareke ve Teala bizi uyarıyor. İşte muteşabihen ve gayre muteşabihin kulu min semerihi. Yiyiniz Allah'ın rızkından. Yiyiniz ey kullarım. Bazıları bilmeden diyorlar işte cehaletten dolayı. Hatta belki biliyorlar ama yani cahil, evet. Ne diyor? Hocam ya bu sizde bu haram bu haram her şey haram diyorsunuz ya. Oysa İslam'da helallar çok, haramlar az. Haramlar iki üçü geçmez. Ama helallar. Mesela Allah diyor ki ye. Ne yiyelim ya Rabbi? Öküz eti, dana eti, keklik eti, keçi eti, işte e, koyun eti, tavşan eti. Ye ye ye, tavuk eti ye ye. Ama domuza yaklaşma Allah diyor. Bir. Öyle değil mi? Domuz. Bu mu? Bu mu çok? İç Allah diyor. Ne içeyim ya Rabbi? İşte vişne suyu, armut suyu, elma suyu, işte süt ve buna benzer birçok. İç, iç, iç. İçkiye yaklaşma Allah diyor. Bu mu çok? Buna rağmen insanoğlu burnunu sokuyor. Ya bu açıdan dinimizi en güzel bir şekilde bilmemiz gerekiyor kardeşlerim. Ne olur? İslam dini rahmet dinidir. İslam dini gerçekten yaşayana huzur, yaşamayana zillet ve sıkıntı yaratır. Evet.